Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Video benim abone olmayı ne yapıyoruz? Ferhat'ı V S atıyoruz. on bir tane bol yapmış bunu. Gel sen yenelim bot dedi hemen. Kesin hile var ama neyse. Bu abi niye böyle? Bakayım
Marked a location.
Kanka A V M, A V M oynayalım, A V M. Kanka A V M oynayalım.
Oğlum bir anda ben de A V M, ay, M dört yüz on altıya A V M mermisi taktım sandım. Öyle bir vurdun ki iki dakikada silah değiştirmişim. Kanka Hakan nasıl?
Kanka çok güzel.
Bir de çat dedim yani.
<laughs> Kanka sen onu nasıl yemedin ya? Tut bakayım bunu. Tut bakayım.
Hop. Bunu ben, ben nasıl yemedim?
Kanka, kanka video çekiyorum ha.
Dur bekle.
Kanka video çekiyorum.
Bunu nasıl yemedin?
Kanka gerek yok.
Video mu çekiyor?
Hı hı.
Tabii kanka sen ee, göz atacağım dedim.
Evet.
Atamadım. Kanka bırak A V M'yi, ben artık M dört diyorum.
Marked a location.
Allah Allah.
Bir şey diyeceğim, sen hile mi açtın?
Yok kanka, orada hile vardı. Bilmiyorum ben hile varsa. Bilmiyorum, açmadım.
Var, hile var bu oyun. Sadece bir kişiden ama.
Marked a location.
Kanka orada sende var.
Yani ben bir tane cihaza hile koymuştum.
Marked a location.
Tek atıyor. Ben sana hasar atamıyorum. Keşke o hileyi bu cihaza koy.
Kanka. Kanka hangi cihaz? Bana göster de. Kanka bence A V M oynayalım ya.
Lan bana ne bu, ben bunu saymam saymam ben bunu. Bana ne bana ne bana ne. Ben at buton ayarlıyorum. Gel buraya gel gel. Gel ananın am. Niye öyle çakıyorum lan?
Kanka oğlum benim aklımda yılan sesine vurdum var ya efsane.
Da başlıyor. O sırada kendi haritamda kaybeden ben. Kanka ben bir harita yapmışım. Yani parkur. Hatta ismini de zengin parkur koydum.
Zengin mi? Kanka o M dördü var ya.
Ben, ben sana bilerek saldım bu arada bu maçı.
Kanka
Ben normalde diğer maçta da böyle
kanka sana ö- ölmem lazım acilen. Çünkü kas yelek yok hiçbir şey yok.
Tamam gel önüme. Nasıl ölmedi?
Kanka sen
Kanka nasıl yemediniz ölüme? Dur kask gereğini bir azaltayım.
Marked a location.
kanka hani vurmayacaksın?
Olmayacağım dedim vurdum.
Kanka oğlum sen M dört oynuyorsun ha baya baya.
He tamam özür dilerim kanka.
Sen bunu nasıl oynuyorsun ya?
Kanka ahır evi koymuşum am. Nasıl ya ateş etmedim orada?
Kanka A V M niye bileti ya? Ben onu anlayamadım.
Kara köpek yanıyor içim.
Bir mermiyle adamı ateş ettim.
Sen az önce tabancayla mı vurdun?
Evet bir mermiyle vurdum. Gel. Gel.
Ya sen gel sen.
Lan! Lan git lan. O tavanı oraya sokacağım şimdi.
Daha M dört de vuramıyor am tavada. Lan nasıl öldün?
Yemeyeceğim, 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 oraya. Kanka ne? Sen M dört oynuyorsun. A V M oynuyorduk biz.
Tamam A V M oynuyoruz evet.
Kanka şunu sık bakayım mı bana?
Sıkayım mı? Gel sıkayım.
Kanka tavaya denk geldi.
Sıktım.
Kanka burada hile nerede?
Ne?
Ben burada hile nerede?
Söylemem onu. Orayı söylemem bu arada. Orayı söylemem.
Söylemem mi? Bulurum kanka ben.
Sen bul. Orayı sen bulacaksın.
Dur kanka bulayım hemen.
Orayı bulabilirsin.
Kanka sen nerede?
Yapacağım mı hileyi ya? Bak bir şey diyeceğim. Her yerde olabilir bak. Şu an şu tahta bile olabiliyor.
Marked a location.
Çünkü bloğuna benziyor. Böyle tahta, böyle pembe bloğuna benziyor.
Kanka hile açmayacağım ya.
Tamam.
Kanka ben.
Sen hemen silah değiştirdin ama A V M'deydik biz.
Kanka aynen.
Kanka bir maç M dört oynayacak, bir maç A V M oynayacak. Tamam mı? Geç M dörte.
Kanka sen bir tane seçtin.
Dur dur mermi bitti, ben saymam bunu abi. Abi.
Aynen.
Gel, videoda mısın?
Evet kanka.
Nasıl ey çarp iki kere yedin ölmedin?
Marked a location.
Kanka bir şey diyeceğim de ben sana salıyorum bu arada.
Allah Allah. Buradayım buradayım. Neye bakıyorum?
Oh mumyayı da aldık.
Koltuk. Hı, söyle kanka. Söyle kanka. Ne oldu? Ya kanka sen yap. Ben niye arıyorum ki ya? Ne oldu ne oldu ya? Kanka ne ne söyle ya hadi. Ne istiyor? Kanka ya. Öyle kilo alacağım sanıyor. Aa, öyle kilo almaz.
İyi iyi.
Kanka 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 dur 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 dur. Dur.
Ne ne ne?
Bak şimdi eline M dördü al. Tekliye çek tekliye.
Tamam çektim.
Tekliyle oynayacağım.
Tamam.
Nasıl? Bak bu tekliyle oynayacağım ama.
Tamam.
Nasıl ölmedi?
Ama benimki tekte sanki otomatik gibi sıkıyor.
Nasıl?
Nasıl kanka? Ben inanmadım.
Sonunda be.
Sonunda. Ee, şey otomatik yapmış.
Bir şey diyeceğim. Senin silah niye tekli de değildi?
Kanka.
Dur dur. Bekle, vurma vurma.
Hı.
Niye tekli de değildi? Bir yerinde dur. Yerinde dur bir. Senin silah niye tekli de değildi?
Belki de iyi değil.
Ben bile teklide kullanıyorum ya.
Marked a location.
Tekli al. Silahı aldım. Oğlum benim silah bozuldu.
Kanka ben silah bozuldu.
Oha, canın kaç olduğunu çok iyi biliyorum ben. Sonunda. Bir şey diyeceğim, ben niye ikişerli ikişerli sıkıyor benim silah?
Niye kanka? Ekşi.
Dur bir dakika. Sen bekle. Dur.
Ee,
Yoksa hilenin yerini buldun mu sen? Hilenin yerini.
yo kanka hile mi vardı burada? Kanka.
Vardı bak. Hile vurdu beni.
Kanka otomatik silah kullanım.
Bir daha benim ağzımı
Tamam kanka bir de bulmam.
Gel lan tava fight'ı, tava fight'ı.
Gel. Sağdım.
İlk bir alan şey.
Sağdım. Kanka sağdım. Ekranı gördüm. Gözüm karardı.
Bütün bu maçı full o kazanacak.
Bunu ben kazanacağım ya.
Bekle bekle sana tava atacağım bekle. Ananı am.
Zaten bekle kanka, sağlığım çok az. Şimdi sana sakayım. Bekle oğlum. Hile saymam. M dörde geçerim direkt. Kanka niye vurdun?
Bilmiyorum kanka. Lan senin ananın am. Sana matematik öğreteni ben.
Kanka küfür etmiyorum, videodayım ha.
Ne dedim ki ben?
Kanka küfür ettim oğlum. Etmedim sana.
Kanka sana matematik öğreteni ben o.
Kanka matematik bir şey mi sordum sana?
Oğlum ben seni ilkokul öğretmenim. Bağcığına bağlayayım ya.
Allah Allah.
He A V M'ye geçtin he.
Evet kanka.
A V M oynayacağız ha.
Kanka bir, bir, bir M dört bir A V M demedim mi? Demedim.
Dur bekle. Geçemedim geçemedim.
Kanka. Şöyle. Bak kanka şimdi de. Kanka oğlum.
Nasıl ölmedi?
Takılıp. Kanka bu da hileye ben açtım ki.
Kanka canım bir olduğu için e, M dörde geçtim.
Kanka niye?
Özür dilerim. Bak kanka özür dilerim. Bak şimdi şöyle bir kural var. Dur vurma bir. Şu kuralı söyleyeceğim.
Kanka canım bir canım.
Bekle vurma. Vurma! Bak kuralı söylüyorum.
Söyle kanka.
Şimdi e, e, A V M ile bir tane birisine böyle yani. Şu, dur!
He.
Şimdi bak bir, birisi böyle vuruyor ya. Dur sana sıkmayacağım. Bak birisi böyle a, vuruyor ya.
Evet.
Sen de sonra M dörde geçebiliyorsun tamam mı? Ama sen bana sıkmadın. Sıktıktan sonra bir kere sıkacağım. Ve sıktım.
Nasıl? Kanka full A V M oynayalım, boş ver ya.
Hayır. Bak çok iyi bir kural.
Kanka, kanka bana göre mis gibi kural. Kanka şöyle bir göz atsam var ya.
Dur kanka göz.
Kanka ben de sana şöyle bir göz denesek.
Ya kanka sen göz atmayı bırak. Geri vur.
Vurayım kanka hemen. Al. Kafasına vurdum.
İyi kanka sen M dört kullanmayı biliyor musun?
Biliyorum kanka.
Biliyor musun gerçekten?
Hı hı.
M dörtte göz atmayı biliyor musun?
Evet. Ama tekli oluyor. Otomatik olmuyor.
Tamam kanka gel. İkimiz de bir kere deneyek M dörtle göz atmayı. İlk ben. Dur. Kim deniyor? Tamam ilk sen.
Dur kanka. İlk sen yap. Kanka.
Dur bekle, yapamadım. Bekle. Elimdeki parmaklıklar çıktı.
Evet tamam kanka çok güzel.
Dur kanka öldüreceğiz. Tamam sıra sende, geç geç. Dur bekle.
Kanka iki yeseydin nasıl ölmedin? Kanka o zaman vuruyorum. Üç.
Tamam geç arkaya, arkama geç.
Bir.
Tamam yine yine. Şimdi A V M ile göz atacağız.
Tamam kanka. İlk sen at. İlk ben mi atayım?
Dur bekle, atamadım bekle.
Ya sabır kanka şu sana bir tane bir gol atacağım var ya.
Dur kanka.
Tamam kanka çok güzel. Tamam.
Ha hadi sıra sende. Tamam. Herkesin iki hakkı var.
Dur kanka onu atamadım. Tamam kanka.
Değil.
Evet.
Kanka niye hiç atarım lan ben?
Kanka oğlum sen nasıl çekildin? Normal kanka oğlum.
Ben şimdi tabancayla göz atacağım. Lan gel. Bekle kanka. İlk önce canına, canın bir olunca söyle.
Kanka canım bir.
Tamam.
Bir.
Dur bekle.
Tamam çok güzel. Çok güzel.
Tamam sıra sende. Oğlum ne yaptın lan ben?
Benim.
Tam bana sıktığın anda. Dur canımı bir yapayım.
Bir mi kanka? Bir.
Dur vurma. Sen bir canım hadi vur.
Nasıl bir lan?
Lan. Bekle. Nereye gidiyorsun sen?
Nereye gitmiyor kanka?
Şimdi ben e, M dördü teklide kullanacağım. Sen A V M ile oynayacaksın, tamam mı?
Ya çok güzel çok güzel. Beş çok iyi.
Abi diyeceğim de sen bu benim M dört mermilerimden kurtulamazsın.
Allah Allah.
Oha kanka bir vurma bir vurma bir vurma bir vurma. Bak.
Evet.
Hı. Evet bakayım kanka nerede? İşte evet. Şöyle şurada nerede? Şurada hile mi var oğlum benim ya? Kanka hani otomatik
Bak kanka sana vurma dedik değil mi? Az önce sana vurma dedi. Vurma. Şimdi bak. Tekliye çekince silah otomatik gibi çalışıyor. Bak gördün mü? İzle. Otomatik gibi çalışıyor.
kanka kanka bak belki de otomatik çalışıyor.
Bak izle, görüyor musun? Lan vurma vurma vurma.
Sen niye vurdun?
Kanka sen niye her ben sana göz attığımda el çatıyor?
Sen de getiriyorsun.
Kanka bak bir şey diyeceğim, bir vurma. Ben bunu yerin dibine sokayım mı bunu?
Sok kanka.
Güncelleyerek. He?
Sok kanka.
Sokayım mı yerin dibine?
Sok.
Dur kanka ne vuruyorsun la? Kanka ben bunu yerin dibine sokabiliyorum biliyor musun?
Biliyorum kanka.
Lan ne oluyor? Sen bana mı sıktın? Kanka bir şey diyeceğim. Kanka.
Efendim.
Bir şeyim geldi ya.
Neyin geldi?
Hani anlarsın ya.
Nasıl anlarım? Kanka bak.
Anlarsın ya.
Kanka ben de değilim ya. Allah Allah.
Anlamadın mı?
Yok kanka anlamadım. Ne geldi?
Vur beni vur. Vur beni. Oyunu kazan, vur beni hemen. Şeyim geldi, anladın mı?
Kanka lava mı geldi?
Ne?
Lava mı geldi?
Kanka hadi anlarsın ya, şeyim geldi.
Kanka neyin geldi ya? Ben onu anlayamıyorum. Neyin geldi? Neyin neyin?
Vur beni, oyun bitsin hemen. Çünkü hemen beni beklemen lazım.
Ne lava geldi.
De emoji yapıyor ya.
Kanka ne emojisi?
Şöyle hemen vurup hemen dönüyorsun ya. Onu gel yaptım. Bak şeyim geldi. Hani vur.
Dur kanka vurayım mı? Göz atayım mı?
Tamam hemen at. Heh.
Oğlum neyin geldi?
Marked a location.
Tamam dur bekle. Söyleyeceğim.
Hı, kanka söyle.
Kanka sen ekran Kanka.
Evet. Söyle.
Benim tuvaletim geldi. Hemen gidip geliyorum. Çıkma.
Tamam kanka, ben de video kapattım.